Bakın başka başvurular da geliyor. Şırnak T tipi cezaevinde mahkum olan abim diyor. Şırnak cezaevinden vahim ihlal iddiaları geldi. Kadri Tatar telefon aramasında anneme demiş ki son iki gündür fiziksel şiddet uygulanıyor. E, vahim e, infaz koruma memuru şiddet iddialarını aldık. E, ayrıca e, tutsak yazarlar emekle dört duvar arasında kitap dosyaları hazırlıyor fakat hapishane idareleri o kitaplara sansür, sansür uygulayabiliyor. Bager Sayak'ın Bilge Savaşlar romanı bunun son örneği. Bager bizden sansüre karşı sesi olmamızı istiyor. Olur musunuz diye sormuş yakını. Ee, e, Bager Bilge Savaşları adlı romanının serbest bırakılmasını ve kendisinin hapsedildiği hapishane duvarlarının dışına gönderilmesini talep ediyor. Bager durumu ne kadar ağır olursa olsun kitabına yönelik suçlamalar hakkında yorum yaparken bunu trajikomik bir şekilde nasıl ifade edeceğini biliyor. Gördüğünüz gibi romanımı ele geçirmek için her türlü suç ve suç örgütü hakkında bir şeyler eklediler ve yazdılar. Tıpkı otobüs faturaları gibi ne bulurlarsa atıyorlar diyerek e, ironi yaparak bu konuda e, eleştirilerini yapmış bu kişi e, ve e, eserine yönelik bu engellemenin bitmesi gerektiğini söylemiş.